Evet, yeni eve gidiyoruz.
Miraç,
Yusuf.
Miraç abi ben istemiyorum ki. Ben geri dönmek istiyorum. Hı.
Ya ama niye oğlum? Hem bizim elimizde olan da eski evimiz çöplük.
Ya Miraç abi.
Unuttun mu?
Ne yapayım?
<laughs> Neyse. Yusuf, bugünkü amacımız ne söyleyeyim mi?
Çocuk.
Kolalı turta yapıp gerçi öyle bir şey yapamayız. Bir kişinin daha vermesi lazım ve biz iki kişiyiz. Herkes yer. Neyse. Bugünkü amacımız turta yapmak.
Tamam abi. Ben para alacağım. Çekmecelerden paralar çıkaracağım.
Koş koş koş, evden her şeyi al.
Ki.
Elma falan ne varsa al.
Abi bunlar çekilmiyor ki de alayım ya.
Para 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 para. Evet, çekilmiyorlar. Kurabiye.
Burada bir şey yok. Ah, para var lan.
Her yere bak, her yerde bir şey olabilir.
Bakamıyorum ki abiler yüzünden. Miraç abi.
İşte onların evi.
Al kuya.
Kurabiye. Parayla kurabiye de buldum. Oh oh oh, koş koş koş, evi karıştır. Hemen bilgisayarı da kurcalayalım. Bilgisayar yok ya. Ayıp olsun, ben bu eve bilgisayar var diye geldim. Burada kötü adamlar varmış, onları hackleyecektim.
Hatta buydu. Para aldım.
Birisi basament tikeyi bulmuş. Ha, orada elinde. Aa, elma buldum.
Geldi. Abi sana şarkı söylüyor.
Benim yatağım burası.
Tamam. Ne işi? Ben de gel.
Burası. Pembe o da benim yatağım.
Tamam dur geliyorum.
Karıştı karıştı karıştı. Evet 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 evet, her yeri karıştırdı.
Bir şey yok ya mavi odada.
Aynen, pembe odaya geç. Pembe oda daha güzel.
Pembe. Son yatak da benim. Kaçtı kaçtı hiçbir şey yok. Kaçtı da.
Abi kişi ne ara öldü ya? Nasıl öldü bu adam?
Canı ölmek istemişti. Kaza yapmış.
Nasıl kaza yapıyor? Oğlum.
Bilmem yapar bu şaya. Aha elma.
Salak deme kimseye. Kimseyle küfürlü konuşmuyoruz.
Nefes.
Burada genelde bir şey oluyor.
Niye abi? Ya.
Olmuyormuş bu sefer.
Ya.
O zaman tuvaletin oradadır.
Hadi.
Tuvalete gidelim.
Burada da hiçbir şey
Tuvalette de yok. Allah Allah. Ya orada.
de vardı ya.
Tuvalette var abi, ben koya buldum.
Tuvalette kola mı buldum? Ben niye bulamadım?
Bilmem abi. Bulursun inşallah.
Tamam o zaman ben yukarıya kolayı bulmaya çıkıyorum.
Abi ben koydum koyayı aldım içeri.
Nereden buldun?
Banyoda. Aldım abi.
Banyo içinde mi ya?
Ha, hayır. Banyonun yukarısında.
Ana ben de gördüm, aldım. Şimdi akşam olunca şuradaki bilgisayarla kötü adamı ekleyeceğim. Ha ha ha.
Niye? Ama abi kötü o.
Kötü adam. İşte kötü adam.
Kötü iyilik ya.
İşte kötü adam. Neyse ben kapıyı açamadım. Gamer Yusuf açmış. Gamer Yusuf.
Hı? Adımı çaymış.
<laughs> İyi de o senden büyük. O dev. O yüzden çalsana, o adı çalmışsın. Ben biraz bir iki dilim pizza yiyeceğim. Diğerlerini cebime koyayım bari. Birazcık enerjili olmam lazım. Enerjisiz uyuyamam. Enerjisiz uyuyamam.
Peki.
Ne oluyor?
Abi.
Ya elektrikler gidiyor. Bak her yerde elektrikler gitmiş. Bu şalteri bozmuş. Ha yok yok, bizimkiler şalteri kapatmış ki şey yapalım. Haber izleyelim.
Abi beni bekleyin. Ben de şuraya yapayım.
Evet. Hadi bakalım haberlerde ne var?
İnşallah korkunç bir şey yoktur ya.
Ya saçmalama.
Hep haydi başlıyor haber. Son 15 dakika.
Şarkı. Düt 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 düt. Evet, böyle saçma sapan adamlar gelip her yeri soyuyor.
Niye soyuyor?
Bunları eklemek isteyenler herkes ekleyebilir. Ve herkesin arabalarını da kırıyor, onu da söyleyeyim. Ve onların başkanları da var. O yüzden camlarınızı kapatın ve doğrusu ve kapılarınızı. Onların patronlarının adı da Scary'ler.
Evet abi abi.
Ya işte ben bunları hackleyeceğim demedim mi? Bu yüzden hackleyeceğim.
Bu gerçek mi?
Evet, öyle söyleniyor ama ben pek inanmıyorum. Bu yüzden de adamları hackliyorum.
Ben uyuyacağım.
Gerçekten hacklenmez ya.
Tabii.
Neyse biraz uyuyalım. Buraya hiçbir şey olmaz. Hiç. Hiçbir şey olmaz. Ya bir gözüme uyku girmedi ha valla.
Ya bir ya sessiz ol, uyuyamıyor. Hayır hayır.
Ah tamam şimdi. Uyan. Herkes bir uyansa. Kardeş uyan.
Yok abi.
Oğlum uyansana. Ya. Ay.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Oğlum. Tırnını tırnını tokat gücü. Tırnını tırnını tokat gücü. Allah bu beni daha fena tokatlıyormuş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nam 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 pizza yedim.
Abi tahta lazım abi.
Bir tane kola içeyim.
Tahta sipariş. Din din.
Tamam siz tahtalarla düzeltin, ben bilgisayarı açacağım.
Abi tahta.
Ya kapımı açın.
Açıyorum abi. Aç.
Aa burada bir kişi ölmüş. O gelen adam yüzünden.
Aferin. Bizim yerleri kapatın arkadaşlar. Bize geldi. Ya bir daha
Tamam ben bilgisayarla hackliyorum vallahi adamları.
Tamam abi.
Siz yapın. Burada.
Tamam.
Burada. Burada. Nerede nerede nerede? Oğlum nerede? Tuş nerede?
Ben sen.
Ha burada. Burada. Oğlum tuş nerede? Burada. Burada.
Oh.
Burada. Hayır. Yapamadım. Ya üf ya, 15 canımı aldı. O kolayı boşuna mı içtim ben? Ya ne güzel bodrumu açacaktım.
Ya bu ya.
Tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyemiyorum. Keşke ben de daha yetkili birisi deneseymiş.
Abi gitme. Deneme. Deneme.
Deneyemiyoruz zaten. Ama denemek çok isterdim. Gerçekten.
Abi burada dışarıda yaşlı bir amca var.
Aa yaşlı amcaya yardım etsene. Bir sorunu vardı.
Evet. Dışarı çıkılıyor mu bilmiyorum. Dışarı çıkılmıyor ki abi. Kapıyı kilitlemişler.
Yarın tekrar deneyeceğim o bilgisayarı hacklemeyi.
Ya abi de oyunu denem
Deneyeceğim işte. <clears throat>
kötü.
Ben de kötüyüm ya. Birazcık doğru düzgün konuş.
Tamam şaka yaptım.
Keşke iki tane kolam olsaydı. Oğlum dışarıda araba parçalanmış. Öf ya, ne güzel ekleyecektim adamları.
Şuraya kaydı.
Dışarıdaki adam bana hiç yüz asmıyor.
Bir yer kapanmadı da niye? Abi çok korkuyorum. Hatta korkudan arkası.
Ya öf.
Ne oluyor?
Gamer Yusuf yani o diyorlar ki Gamer Yusuf'la sen en çok tahtayı dizen kişi olmuşsunuz.
Benim Oh yeah!
Gamer Yusuf da senin arkadaşın değil mi bu arada? Onun adı da Yusuf.
He kardeş.
O senin arkadaş olmasın. Neyse. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 0, 0.
Arkadaş.
Heh. Hadi ya, bana da gelsin, bana da gelsin. Ben dışında herkese geldi.
Bak bana geldi.
Gerçekten ben dışında herkese geldi. Ya şu elektrikle artık kesmeyin oğlum.
Dışarı bakacağım.
Bakma. Hayır, orada birisi yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Onlar benim arkadaşlarım. Onlarla sohbet etmeye gittik. Çay içmeye geldik.
He tamam. Pardon. Ne yapalım?
Uyuyalım.
Yatar.
Ha?
Oraya. Tamam.
Bu oda. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Ya. Ya bir uyan oğlum. Ses çıkar.
Ya ne oldu?
Lütfen ses çıkartma.
Tamam.
Ya Allah'ım ya. Kalk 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 kalk. Yine geldi bu deliler.
Ben
Hem de bu sefer iki kişi. Ordu ordu.
bana gelmiş.
Vurun lan. Öldür şunu Astro. Oğlum niye ben? Oha! Diğer odadan ta bana vuruyorlar.
Oğlum benim Astro'ya direkten vermem lazım can. Oğlum al. Al.
Neyi al?
Ya Astro al şu canı. Heh. En azından birazcık canını doldurduk.
Help me. Yardım edin diyor bir kişi.
Ettim. Al. Astro istiyor. Help me.
Thanks.
Thanks dedi.
Ha, teşekkürler demiş.
Bir şey değil Astro. Yeter ki bir daha o adamlara saldırma. Ben şu bilgisayar hackine yine bakıyorum.
Kadar gör.
Hala eklenmiyor mu ya? Ne güzel.
Ya abi.
Anam.
Abi.
Gamer Yusuf ne bulmuş?
Abi.
Ya kırmışlar işte. Her yer kırık değil mi zaten? Keşke erken.
Abi saklan, abi saklan, buraya saklan.
Bence de.
Ya sessiz ol abi. Sakın ayak.
Sesli ol. Düz düz. Düz düz. Bağırmalar. Bu saat kanka hiç. Bu saat çocuk hiç sorun etme.
Ya abi.
Yusuf sorun etme bu saat. Dü dü dü. Dü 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 dü. Bak o kadar bağırıyorum gelmesine rağmen hiçbir şey yapmıyor. Dü dü dü. Sadece çok iyi görüyor o kadar.
Geliyor.
Dü dü dü.
Geliyor.
Bebek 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 bebek.
Abi. Abi.
Dü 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 lan. Ben diğer kişileri alayım. Lan neredesiniz?
Abi.
Oğlum neredesiniz? Herkes orada mı? Astro falan orada mı?
Abi.
Aa elma.
Abi al elmaları al. Ay korktum.
Ben hiçbir şey almayacağım. Ben hırsızlığa gidince şey alacağım. Savaşmak için bir şey almayacağım. Hırsızlığa gidince alacağım. Ama hırsızlığa gidince ne yapacağım söyleyeyim mi?
Niye?
Bu merdiveni sırtıma alıp buz sopasını alacağım. Siz burada her şey alın. Buz sopası bir tane var.
Hı, hı,
Hadi lan, diğer arkadaşımız nerede kaldı? Eyvah, onu dövüyorlar.
Al.
Onu dövüyorlar şu an.
Kapıyı açın. Arkadaşımın yanına gitmek istiyorum. Ayıya ha ha.
Diğer arkadaşımız ölür.
Ayı ha ha ha. Ayıya ha ha na.
Bu arada kanka senin o Gamer Yusuf'un gitmiş. Kilo olmuş.
Kim o? Türk ya. Ha!
Erdem, Astro'yla siz savaşın.
Bırak.
Ben bu sopasını alacağım. Kırın ve içindeki paraları alın lan.
Tamam.
Vurun. Vur vur arkanda vur.
Vur. Hayır.
Vur.
Vur.
Vur. Her yerini vur. Vur. Ölmedi tam. Vur. Tam. Teker teker gelsinler. Hepsi gelsin.
Hadi gel.
Gel lan. Vurun.
Hatta
Vurun. Onu vurun. Vurun. Vur. Aa, kilit. Kilit. Kiliti alın. Koy koy koy. Ah, kiliti taktım. Kiliti taktım. Gelemezler daha. Oh. Şükür.
demiyor. Yapıştı.
Aa, tam 3 kişiyiz biz de. Baksana ne şans.
Hadi arkadaşlar. Ay arkadaşlar diyor. Hadi abilerim uyuyalım.
Aa, şurada para varmış. Bir dakika.
Nerede abi?
Şurada. Kutuların arasında. Ya bu ne? Alamıyor parayı.
Hacı.
Heh, aldım şükür. Gel gel uyuyalım. Uyu uyu çabuk uyu. Oğlum akşam oluyor.
Hı.
Ya yine. Sen şu oğlum.
Parayı aldım ama.
Bakayım kimin canı kaç. Herkesin canı iyi mi? Benimki çok güzel. Seninki iyi mi? Ah, sabah oldu.
Merdiveni ben götüreceğim.
Evet. Hayır kanka, ne yapıyorsun?
Ne?
Kanka senin canın daha az. Getir ben götüreyim. Benim canım acayip iyi. Bu sopası en iyi sopa bak. Bana bak.
Arkadaşlar bir şeye dedeye gidelim dedeye.
Aynen dedi. Bir şeyler var.
Dede, dede al.
Ama önce benim şunu şuraya koymam lazım. Aha. Çabuk çabuk. Üst kata geçin. Orada çok önemli şeyler var. Buz sopası. Evet, buz sopasını aldım. Çok güçlü bu buz sopası.
Story, story.
Koşun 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 koşun. Ben de geliyorum arkanıza. Tabak almayın. Sakın tabak almayın yalnız.
Ya? Ne alayım? Ah.
Ben bir tane ilaç alacağım.
Ne alayım? Ne alayım?
Dönerken ilaç al.
İlaç 70 lira. Benim azıcık az liram var ama. İlaç alamıyorum.
Tüh ya, benim de 50 liram var.
Benim 60. Tabak mı alayım?
Tabak alma, tabak al yapacak şeyimiz yok. Bir tane Lay's mi alsam, alamıyorum ki. Kurabiye alayım ve kola alayım.
Ne alayım?
Tamam. Koş koş koş, gelecekler birileri.
Ben
Şimdi birileri gelir. Koş.
ama
Oğlum her yerin olmuş, görmüyor musun ya? Koş eve. Bir tek bizim ev sapasağlam kalmış. Bir de dedenin.
abi
Astro neredesin? Aa, Gamer Pro tabak almış. Ay Gamer Yusuf. İyi de o ölmüştü. İyi de buraya ne koyacağız? Hiçbirimizde elma var mı? İkimizde de elma olması lazım. Koyun elmaları.
bende var.
Kaç tane var? Bir tane mi?
İki tane kaldı.
Sonuncuyu da koy. Şimdi ben pişiririm.
Tamam.
Hayır, ne yapıyorsunuz? Pişir. Elmalı turta.
Yanmasın. <laughs>
Yandı. Biraz. Hepsi oyun yüzünden. Neyse, alın elmalı turtalarınızı. Bedava da kola vermesi lazım. Bir tane. Kola verin. Ya yanında niye kola yok? Ay, adamda zehirli pizza var.
Bakayım.
O zehirsiz. Yukarıdan aldığımız pizza zehirli. Yalnız kapımı çaldı. Tık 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 diyor sanki. Tüt. Aha kapı çaldı.
Aa.
Açıyorum, benim arkadaşım gelmiş olmalı. Ay işte pizzacı. Açıyorum oğlum.
Aç.
Çıkıt. Pizza. Hadi pizzaya arkadaşlar. Pizza geldi. Dı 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 dı.
Görebilir miyim? Bu da göreceğim. Al sana. Top.
Eyvah.
Görmesin.
<laughs>
Evimizden
Biz bittik sanırım. Run. Mutfakta pizza var. En azından pizzayı verdi. Gerçek pizzaymış o.
Bunu alayım.
Kaçın.
Kaçmayın, sataşın.
Hayır ya, burada kaçıyoruz Yusuf. Yoksa ölürsün. Oğlum burada kaçın. Vurmayın. Vurun. Ah!
Hı. Hı.
Bu sopası bir halde. Aa kaç.
Kaç. Yap baby, yap baby, yap baby, baby, baby. Geliyor.
Vur vur vur.
Ha, al sana.
Ölecek.
Hı.
Ay kaçın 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 kaçın. Oğlum kaçın. Bana takmış. Bana taktı kafaya. Oğlum. Gelme. Vurun. Vurun. Astro vur.
Neredesiniz?
Vurduk biz. Ciğerini çıkarttık adamın.
Bakayım. Gitmiş. Tamam.
Öldü vallahi. Go to the bed. Çabuk yatağa gidelim. Astro ile beraber yatalım.
Ha?
Astro ile beraber yatalım. Gamer Yusuf kim? Ha, Gamer Yusuf, Astro Yusuf. Kanka Astro Gamer Yusuf.
Aa. Oley! Ameliyat.
Gamer Yusuf gitmemiş.
Yemek saati. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ben uyuyorum. Çok hastayım. Bak uyuyor herhalde.
Hayır. Eyvah. Tek biz Astro ile kaldık. Eyvah Astro, ne yapacağız? Bismillah Astro kalk. Sardır oğlum Astro. Git lan git.
Para. O sıra uyuyalım. Arkadaşlar bu ne çok zor şeyler yaşıyor. Aha, alarm çalıyor Astro. Koş. Keşke. Keşke adamı şey verseymişiz bu. Tüh. Düz. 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 Gelin buraya. Neredesiniz? Geliyorum. Geliyorum. Elimde kola var. Çok güzel bir içecek kola deme ya. Bayılıyorum ben kolaya. Koşun. Kaçın kaçın buradan. Buradan kaçın kaçın. Buradan kaç. Astro geliyor. Çabuk çabuk. Kanalizasyona gidebiliriz. Aynen kanalizasyon. Heh, girdik. Şükür. Astro. <coughs> Ölmemene o kadar sevindim ki. Arkadaşlar ya Astro ile tek kaldık. Yusuf da gitti. Birbirlerimizi kurtar bak. Tek kişi kalmak hiç istemeyiz. Herkes gitti. Ne yapacağız? Herkes gittiyse. O zaman bekleyelim bari burada. En azından beklemek var. Saklanabiliriz. Hop. Dikkat et. Çok dikkat et. İyi. Dikkatli. Dikkatli. Dikkatli bir şekilde. Hop. Ne error ya? Hata. Hata rebooting. Ne oluyor arkadaşlar? Astro bak. Bende bu sopası var. Sende de sopa. Beraber yeneriz. Ne oluyorsa. Error. Hata. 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 Bismillah. Kanka.
Oğlum önümü göremiyorum. Lan. Oh şükür ama 30 enerji. Ya oğlum senin yüzünden 30 enerjim gitti. Ne? Oğlum pide yiyince canımız mı gidiyordu? Hiç yemeseydim ya. Oğlum ya çeş. Niye yediysem. Burada. Anam. Ay. Oğlum. Ne oluyorsa. Lütfen. Arkadaşlar. Oğlum. Çüş. Ya ben niye öldüm arkadaşlar yalnız? Bana değmedi. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda böyle olsun. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.